Set 161'in çözümüyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Aşağıda verilen 3 farklı boş deney tüpünde A, B, C bakterileri koyuluyor. A bakterisi günde 3 kez, B bakterisi günde 4 kez, C bakterisi günde 2 kez her defasında 5'e bölerek çoğalıyor. Birinci günün sonucunda toplam tüpte oluşan toplam bakteri sayısı nedir demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar A bakterisi, B bakterisi ve C bakterisinden konulmuş birer tane konulmuş arkadaşlar. Şimdi günde 3 kez oluyorsa yani 5'e bölünüyor. Bir daha 5'e, bir daha 5'e. Yani burada 5 üzeri 3 tane bakteri oldu. Burada. Şöyle 5 üzeri 3 tane bakteri oldu. Şöyle hemen yazalım. Şöyle 5 üzeri 3. Şimdi burada 4 kez günde 4. O zaman burada 5 üzeri 4 bakteri oldu. Burada günde 2 kez her defasında bir şey yok. O zaman burada 5 üzeri 2 bakteri oldu. Yani burada 25 bakteri. Burada 125 bakteri. Burada 625 bakteri oldu. Bunları toplarsak burası ne oldu? 750 artı 25'ten 775 tane bakteri oluyor buradaki tüplerin tamamında. Gelelim buraya. Bir ağaç dalının uzunluğu her ay, her 3 ayda bir kendi uzunluğu kadar uzamaktadır diyor. Mesela şöyle düşün. 1 iken 2 oluyor. 2 iken 4 oluyor. 4 iken 8 oluyor. Bakın 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2, pardon, 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 böyle gidiyor yani. Şimdi bir dalı her 3 ayda bir kendi uzunluğu. Her 3 ayda bir 2 ile çarpılıyor yani bu. Örneğin başlangıçta 3 santim ise 3 ay sonra 6, 6 ay sonra 12 olarak gidiyor. 16 mikrometre olan bir ağaç dalının 5. yılın sonunda kaç mikrometre olur diyor. Şimdi arkadaşlar bakın 5. yılda kaç kere 3 ay varsa o kadar 2 ile çarpılacak demektir. Şimdi 5 yıl nedir? 5 çarpı 12 ay var. Bunu 3'e böleriz. Kaç tane 3 ay olduğunu buluruz. Kaç tane var? 20 tane var. O zaman burada ne ile çarpılacak arkadaşlar? 2 üzeri 20 ile çarpılacak ilk boyuna göre. İlk boyu ne? İlk boyu da 16. O da nedir? 2 üzeri 4'tür. 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 20'den. O zaman boyumuz 2 üzeri 24 olur buradaki ifadeye göre. Hemen gelelim buraya bakalım. Şöyle hemen şey yapalım. Ali Bey işiyle ilgili gizli dosyada saklamak için bilgisayarında yeni bir klasör açıyor. Açtığı klasörün içerisine birinci adımda aşağıdaki gibi iki yeni klasör açıyor. Daha sonra her adımda açtığı yeni klasörün içerisine iki yeni klasör daha açıyor ve 8. adımda açtığı klasörlerin birini gizli olarak saklıyor diyor. Buna göre 8. adımda toplam kaç klasör açmış? Şimdi öncelikle bir klasörüm vardı. Sonra 1 1 2 oldu. Sonra buna 1 1 açtı. Şöyle. Sonra buna 1 1 daha açtı. Yani her seferinde 2 üzeri 2 üzeri gidiyor. Kaç adım var? 8 adım var. O zaman 2 üzeri 8 tane klasör açmış oluyor toplamda arkadaşlar. 2 üzeri 8 klasör de bize 256 sonucunu verecektir. Bu setin çözümü de böyle. Bir sonraki sette görüşmek üzere.